Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz ki kesin dönüş O'nadır. Rabbimizin bize ihsanı, bize lütfu, gerçekten eşsiz nimet olan Kur'an-ı Hakim'den nurumuzu aramaya devam ediyoruz. Gerçekten Kur'ansız bir dünya, yani oradan geldik, sonra Kur'an'la tanıştık. Ciddi anlamda bir karanlık, yani nasıl bir karanlık? Keşke bu karanlığın içinde olanlara bu aydınlığı göstermek mümkün olsaydı doğrudan. Bu tamamen kişinin niyeti, ihlası bağlı olarak elbette ki gerçekleşebilir. Allah, bir kimse sormuş. Allah bizi kalbimizde geçeni nasıl bilir? Şey sormuş biraz Azerice, bu arada Azeri kardeşler, Allah'ın hidayeti nuru, bütün söylediğim kelamı doğrudan anlayan bütün topluluklar, bunların başında AZERBAYCAN geldiği aşikardır, Can AZERBAYCAN. Ben subhanallah bunların belki içlerinde doğrudan aynı kavimde olduğum topluluklardan çok daha iyi yoldaşlar olacağına inşallah ki Rabbimin izniyle bir hem bu istek, bir talep, hem de böyle bir izlenim edindim. Gerçekten çok yürekli, çok güzel, kalbi pırıl pırıl, ciddi anlamda iyiliği yaygın, kötülüğün hakim olmasını isteyen, yani az insan çok fazla tanımıyoruz elbette ki, ama yani gördüğümüz kadarıyla dahi böylelerinin sayısı bir hayli fazla subhanallah. İnşallah ki biz bütün dinde kardeşler herhangi ülkelerin herhangi bir yerinde, yani uzak doğu, yakın doğu, işte Amerika, Güney Amerika, herhangi bir yerde, Orta Doğu, yani yakın doğu dedim, Orta Doğu, Uzak Doğu, Batı, her yer. Kim nerede gerçekten Allah'a yöneliyorsa bütün kalbi, temiz kalbiyle, o bizim dinde kardeşimizdir, yoldaşımızdır. Biz onun daha çok iyiliğini ister. Bu dünyada da cennette de daha fazla derece elde etmesini temennisinde, duasında oluruz ancak. Bütün güzelliklerine sahibi Allah'a hamdolsun. Ancak hiç kimse sakın sakın imkanı, nimeti, güzelliği Allah'tan başkasına bilmesin, kendinden zannetmesin. Bu açık bir yük olur. Altından kalkamayacak kadar ağır bir yük olur. İnşallah ki gerçeği görür. Gerçeği görmekten istediğine inşallah ki inanıyorum. Yani bu samimiyette olduğuna inanıyorum. Elbette ki bu alimlere Yani bu dünyada kıyamete kadar Allah'ın izniyle sürecek en büyük izzet, din gününde Allah'ın izniyle o kadar büyük bir nimete, izzete dönüşecek bir makam, bir bilgi. Yani Allah'ın Resulü'nü tanıyıp onunla yoldaş olmak. Değerli kardeşim Ali Muhammed bütün ezber kafasının içerisinde yok ve kalbinde kin tutmadığı için Allah onun o güzel kalbine ve aklına ihanet etmemesine, eğer üzerinde olduğu yanlış oyunlar bilmem bir sürü zararlara devam etseydi ısrarla, o zaman elbette ki daha beter sapardı ama o mücadele etmeye yeltendi. Sigara mesela keza ne kadar bela bir şey. Bunu defalarca kez konuştuk. Ben de bir sebeple 6 sene kadar içtim. Bunu sonra insanların bu hallerini gerçekten yani siz sigara içene kadar adam değildir, şöyledir, sizden adam olmaz, siz büyük zulüm üzeresiniz. Her türlü alışkanlık için, yani bunun üzerinde bütün alışkanlıkları yorabiliriz. Bu deneyimi elde ettim. Subhanallah, Allah bağışlasın elbette ki Allah'ın o hata, Allah haşa Allah'ın şey değil, bana verdiği bir ağırlık değil, benim kendi yüklediğim bir ağırlık ama zorlukların içerisinde dahi kolaylıklar vardır. İnsan eğer ibret almayı bilirse bir ders alır. Sen çok dürüst olursan, çok temiz olursan, doğru yanlış olduğunu gördüğün halde yeltenmezsen Allah senin orada alacağın deneyimi bir rüyayla da gösterebilir. Subhanallah. Yani bu dün mesela acayip derecede, dün güzel rüya görmüştüm. Subhanallah, ondan önceki gün acayip derecede iğrenç bir rüya görmüştüm. Yani gördüğüme görece bir pişman olduk altımda, harbiden şükür olsun. Ya ben iyi ki rüya dedim ya. Rüyanın sonunda şey yapıyorum. Üzülüyorum diyorum, ben nasıl bu hataya düştüm, Allah'ım bağışla, Allah'ım bağışla, böyle resmen kendi kendimi paralıyorum. O şeydeki hal gibi, halim gibi kendi kendine kınayan nefis. Allah orada bir kimlik tanımı yapıyor aynı zamanda. Subhanallah, Rabbimiz yücedir. Elbette ki gerçek anlamda bütün gönlüyle yönelen insanlar az bir hata yaptığında kendini kınarlar. Bu da Allah'ın bizden beklediği, istenilen bir şeydir. Ve kendimizi kınarken kendimize tiksinmemiz değil, kötülükten tiksinmemiz. Kendi yani şahsımızı Allah'ın yaratmış olduğu umudumuzu kaybedecek şekilde aklımızı, örnek veriyorum ben 5 para etmez bir akla sahibim, örnek veriyorum ben 5 para etmez bir karakterim var. Yani kendi şahsiyetimizi değil, o kötülüğe, o kötülüğü ve o kötülüğe düşme kararını O halimizi kınayalım ve bundan uzak durmak için tövbe edip Rabbimize sığınalım. Bu yani rüyada bir yani bu müstehcen denilen şeyler, yani videolar ne kadar çok büyük bir zulümdür. Yani ciddi anlamda bir insanın çok basit hafife aldığı bir şeyi, yani Allah'ın men ettiği zina gibi bir şeyi doğrudan, yani ömrü bir insan, Allah'ı tanımayan bir insan, teknolojiden uzak, Allah'ı tanımayan bir insan ömrü boyunca elde edeceği kadar çirkin ahlak, kötülüğü birkaç saat içerisinde alabilir. Yani o kadar ki çok tehlikeli, bir aklı tıkar, imanı bozar, kalbi pisletir. O kadar zararlı bir şey. Şimdi bu kişi böyle bir kendimi rüyada buna şeytanın davet ettiğini gördüm ve ayağımın kaydığına tanık oldum. Subhanallah. Yani bir sebep, bir sürü de böyle bir şeyler var. Böyle çeşitli çeşitli olaylar var. Ve kalktım, sonra durdum, düşündüm, ya Rahim ben nasıl böyle bu şeye düştüm dedim ya Rabbi. Böyle üzüntü bastı üzerime her tarafı. Oysa bunun ne kadar çirkin olduğunu Allah'ın öğretmesiyle zaten biliyorum. Ya öğrenmiştim. Bunun konuda insanlara öğütler veriyorum. Keza kendi kendine tatminlik noktasında da ne kadar çirkin bir şey olduğunu keza Allah'ın izniyle söyledim. Bunlar sen bu insan hayal gücüne sahip bir varlıktır ve bizim hayal kuruyor olabilmemiz aynı zamanda çok büyük bir nimet olduğu gibi tehlikeli yönleri var eğer sen o yöne meyil edersen. Yani sen böyle bir tatminlik yoluna gittiğinde bunun kaçınılmaz olarak bir takım zihninde zinalara dönüşüyor. Kalbinde bu istek artıyor ve bu ciddi anlamda Allah'ın men ettiği yolları arzu etmeye giriyor. Çok acayip bir şekilde büyük bir yüktür, vebaldir. Gerçekten Allah bağışlayıcı olmazsa, gaffar olmazsa, rahim, acıyan olmazsa halini düzeltip imana artık kesin bir tövbeyle dönen, öyle yalancı tövbelerden bahsetmiyoruz. Bugün tövbe ettim, yarın bozdum tövbesi tövbe değildir. O aksine ikiyüzlülüktür. Daha beter bir şekilde zararını arttırmaktır. Bu haseple bunu da inşallah ki hatırlayalım. Yani bu kendimi bu pişmanlığın içerisinde gördüm ve kalktım. Subhanallah, kalktım sonra Rüyada başka birçok, şimdi hatırlayamıyorum. Ben hatırlasam size paylaşmakta şey görmedim. Allah'a sığınırım. Allah'ın Allah insanların öğrenmesi, doğru yol belli olması için konuşmaya izin verdiği ve konuşmaya emrettiği şeyleri gizlemekten Allah'a sığınırım. Bu benim üzerime hiçbir Resulün yapmayacağı bir şeydir. Üzerine alacağı bir yükümlülüktür. Hayatın gerçeklerini de konuşmamız lazım. Elbette ki bundan öğüt alalım ama örnek veriyorum, lüzum yok bir konuya. Sen gidiyorsun, örnek veriyorum, insana böyle zihninde pis şeyler hatırlatacak örnekler seçiyorsun. Bilhak yani öyle bir zorunluluğun yok. Öyle bir şey konuşman gerekmiyor. Bunu sen yaptığın zaman bu o kişi o üzerinde herkes nefsine hakim değil haliyle kontrol altında tutamıyor. Bunun için tamamen terbiye, adeta bir köpek, yani bu benzetme size çirkin gelmesin. Nefis bıraktığın zaman bir köpeğe çok benzer. Yani o doymak bilmez bir köpeğe. Neden? Çünkü ister. İyiymiş, kötüymüş, helalmiş, harammış demeden ister. Yeter ki kapı yol bulsun. Şimdi bunu sen ne yaptın? Terbiye ettin. Yani köpeği nasıl terbiye edersin? İşte yaptığı, sen gösterdiğin yaptığında işte ödüllendirme, cezalandırma yöntemleri var kendi içerisinde. Nefsi de keza bu ibadetler, oruç keza. İşte Allah'ın bunun karşısında verdiği tatminlikler. Mesela ibadet edersin, kalbin huzurla dolar. O bir eğitim çeşididir subhanallah. Bu nefsini eğitmeden öyle ben kralım, ben ağayım, ben böyle şeylere girmem, ben bilmem hırsızlık yapmam, ben arsızlık yapmam. Bunlar hep fasafiso, hiçbir geçerli yok. Yani Türkiye'nin en başındaki birinci insanı, mesela en çok dinlenen, sözü dinlenen insan bir yüzük gösterdi değil mi? Bir gün bilirseniz ben çok zengin olmuşum, bil ki haram yemişim. Yani buna ona burada konumuz o değil. Yani konumuz ne? O insanların, bütün milyonlarca insanın gözünün içine baka baka söylediği sözün arkasında duramadı. Ki niceleri var daha, böyle çeşitlendirsem herhalde. Hani buradan köy olur diyor ya. Siyasetçiler zaten kendi yalan söylemeyi marifet zannediyorlar bir süreden sonra. Tamamen şeytan ahlakı bu. Şeytanlaşmak budur, ins şeytanı. Yalandan medet ummak, yalanla iş yapmak. Ben bu kişi değil derdim ya, o diğer İstanbul'un başındaki, yani kendi söylediği, kulağıyla söylediğini hayır diyor, değil diyor. Yani şurada söylediği şurada inkar edecek kadar büyük yalancı. Yani bu nedir? Ciddi anlamda bunun peşinde giden Allah ne diyor? Görmüyor musunuz? O şairlere gelince onlara şaşkınlar uyar. Subhanallah, tam da o sure önümüzde açık.
Onlara şaşkınlar uyar. Onların belde belde yani yapmayacakları şeyleri söylediklerini ve diğer diğer gezdiklerini görmüyor musun diyor Allah. Onlara kim uyar? Kim yani yalancıya uymak, kanmak onların peşinde de şaşkınlıktan başkası değil. Bunu Rabbimiz bize öğretiyor. Biz Rabbimizi Allah'ın bu nimetiyle terbiye etmediğimizde kaçınılmaz olarak bu düşkünlüklerinin peşine takılırız. Ama kesin bir şekilde o yanlışlara yani en ufaktan en büyüğe doğru sıralayın. Siz ne kadar çok yanlışın peşine giderseniz o kadar çok nefsiniz azgınlaşır. Yani bir kere yaptın, hadi tamam bundan korundum, kurtuldum değil. Sigara mesela. İçtiğim zamanlardan hatırlıyorum mesela içersin. Yani sanki mesela canın çeker, sanki bir sigara mesela biraz onu vermezsin o sigarayı ona. Sanki bir tane sigara içsen tamam artık ömür boyunca sigara ihtiyacın sanki ortadan kalkacak gibi. Sanki artık tamam o sanki o senin ilacın artık bitti. Bir tane daha içsin. Böyle bir ihtiyacın sanki olmayacak. Hayır. Bu bir süre sonra daha beter, daha yoğun bir şekilde artıyor. Yani bu da aynı şekilde bugün insanın üzerinde böyle bir istek var. Yani ya işte örnek veriyorum, üreme veya ilişkiye girme, ya bunun bir şeyi var. İnsanda böyle bir gerçek var ki bütün canlılarda bu gerçek var. Bu eğer müstesna varsa ayrıdır. Yani mesela bir şeyi bütün dediğimizde Allah bir şeyin istisna koyar birçok şeyin içerisine ki gücü, yani insanın bildiği o akışın tersine de gücünün yettiğini Allah gösterir. Yani somonla örnek veriyorum balık, mantıklı olan balığın düz rahat yerde yüzmesidir. Ama Allah örnek veriyorum ta olmayacak böyle yerden yüzdürür. Yani tam tersine yüzdürür. Gider ta tepeye yumurta bırakır. Sebepler elbette ki gerekir bunun için. Ve bu esnada nice olaylar gerçekleşir. Orada bilmem ayı kış uykusu için depo biriktirir, o kadar kuş beslenir, o kadar şey olur, o olur, bu olur. Bir sürü olay gerçekleşir. Ve normal rutinin dışına da işler. Allah'ın gücü her şeye yettiğini böylece kanıtlamış olur. Yani biz mesela bütün canlılarda üreme gerçeği var dediğimizde bir kısmında olmadığında bu söylediğimizde aksi değildir. Zira bu Allah'ın zaten sünnetinin yasalarının içerisinde böyle bir kudretini gösterdiği bir yer vardır. İnşallah bunu da böylece konuşmuş olalım. Şimdi Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimeti tamamlasın. Bizde şimdi bu gerçeklik var, bu tatminlik arayışı. Biz bunu, bu var diye bunun peşine mi düşeceğiz?
Bunun peşine düşmekle sigarayı hatırlayın. Bu istek sönüyor mu? Hayır, daha beter artıyor. Daha beter artıyor. Yani sen aklını kirletiyor, kafanı bozuyor, imanını perişan ediyor, ahiretini mahvediyor, seni karanlığa sürüklüyor, nurdan zulümata sürüklüyor. Tağuttur yani. Allah bir şey sana ne hükmediyorsa o senin o anda ilahın olmuş oluyor. Nefsin arzu ediyor şiddetli bir şekilde. Sen hangisinin peşine düşüyorsun? O şiddetli nefsinin peşine mi, Allah'ın sana gösterdiği yerden mi? Allah helali haramı boşuna belirlememiş zaten. Şimdi bu noktada bu insana mesela ağır gibi geliyor. Ya ben bununla nasıl baş edeceğim? İşte imanın, örnek veriyorum, bunun için İslam'a girmeyi de erteliyor. İslam'ın, Allah'ın emirlerini örnek veriyorum. Bunun için de girmeyi erteliyor ama bilmiyor. Mesela insanın gerçek anlamda Rabbine kavuşma arzusu imanın en güzel noktalarındandır. Ve bu arzu geldikten sonra insanın bu dünyadaki bütün o saçma uyduruk olan korkulardan arınır. Dığı yerdir aynı zamanda burası. Ya bakın o kadar değerli bir şey ki bu. İnsanın bu dünyada mahveden en büyük zilletlerin başında korku gelir. Bu korkuyu yok etmenin, yenmenin en güzel yolu, tek yolu Allah'a teslim olmak ve Allah'ın bu korkuyu almasıdır insandan. Bu da gerçek anlamda bu dünyalık da değil, gerçek kazancı Allah katında olduğunu idrak eden ve kabul eden, buna bütün gönlüyle yönelen kişilerin başarabileceği bir haldir. Bunun mesela sen isteklerin var. Senin şu anda sabretmen gerekir. Helal bir şeyin yok, durumun yok, bir evliliğin yok diyelim. Sabretmen gerekir ve Allah'a sığınman gerekir. Şimdi bu, ama bu çok zor bir şey. Hayır, bu çok zor bir şey değil. Neden çok zor bir şey değil? Ne zaman zor? Önce onu bilelim. Ne zaman zor? Sen aklını, kafanı boş bıraktığında, yani şeytan gelip senin üzerine fıs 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 fısıldayacak işlere daldığında, bu Allah unutacak bir, mesela hemen ben ona dalmamıştım ki ama nasıl olur deme. Şeytan seni, yani seni direkt al cehennemin ortasına gir demez. Böyle kenardan kenardan seni götürür, uçurum kenarında ayağının kaymasını ister. Anladın mı? Yani böyle bir hoppa hadi cehennemin ortasına atla. <laughs> Elbette ki böyle bir şey insan çok çok akıldan aşırı mahrumlar dışında, tamamen sapmışlar dışında yapmaz. Ne yapar? Yavaş yavaş gider. Mesela der hadi şu diziyi izle. O dizide diziler bugün nasıl filmlerin asıl amacının İslam'ı, insanı bozmak, ahlaka, aileye saldırı olduğunu herhalde bilmeyen yoktur genele. Orada en pislikçe haller, giyimler, kuşamlar, bilmem sanat adı altında ne pislikler ne pislikler.
Programlar keza. Sen oradan ne oldu? Zaten konu ne? Hatırlatma. Şeytan işi ne? Yaptığı tek şey hatırlatmaktır. Ondan sonra insan kendi kendine ne yaparsa yapar. Şeytan başka hiç insanın gücünde, üstünde gücü yok. İşte cin içime girdi, şeytan böyle oldu, şeytan içine girdi. Öyle bir şey yok. Bunlar uydurmadan başka bir şey değil. Ancak hatırlatır. Cinler ise kim onlara sığınırsa bilerek öyle bir yolu da Allah olduğunu söylüyor. O da onu azgınlığını arttırır. Şimdi bu biz kendimiz Allah'ı unutacak işlere daldığımızda bu yolu burasıdır. Yani o öyle bir zarar olmasa daha beter bir zarar bile seni kapını çalabilir. Kendini işte ben karizmatiyim, ben güzelim, ben alımlıyım dersin. Ana aslında o bir şeytanın seni düşürdüğü tuzak. Allah'ın da sen onu emirlerini gözetmediğin için sana verdiği beladan başka bir şey değil. İşte benim şöyle yakışıklı arkadaşlarım var, şöyle güzel arkadaşlarım var dersin. Aslında o sana gelen beladır, o sana gelen ateştir. Sen şeytanın o hilesiyle kendine onda bir şey zannedersin, bir başarı sahibi zannedersin. Bu sen eğer ki Allah'ı unutursan sen kendini ister istemez o çirkinliklere karşı kalkan muhafazanı kaldırmış olursun ve o saldırılara açık hale gelmiş olursun. İki, yani bugün örnek veriyorum, bir kadın düşünün ki sizin ailenizden biri, siz evet, örnek veriyorum bir insanın, bir kadının kendisi düşünsün bunu hatta. Yani bir sizi insanların yani belki selam dahi almayacağın insanın seninle fantazi kurması, açık konuşuyorum ki bunlar Allah'ın izniyle gerçekler, hakikatler ortaya çıksın. Gerçek, dürüst, kalbi temiz, böyle şeytanın aldattığı tamamen pisliğin peşinde olanlar harici insanlar böylece uyansın. Allah'a sığınırım. Allah'ın konuşmayı emrettiği ve izin verdiği, emrettiği ve izin verdiği haricine çıkmaktan. Şimdi bu insanların böyle bir şeyi siz kendinizi böyle bir daveti insanlara böyle bir davet yaptığınızı yapmak, böyle bir şeyi ne kadar istersiniz? Ve bu davet o günah o kişi ne kadar yaptıysa onu yapan, yani bunu yaptı erkek hurra atlasın. Hayır, o şeytana peşine gider, cehenneme atlamış olur. Bu atlayan, cehenneme atlayan, kimi cehenneme atma sebebi olduysan Kaç tane gittin işte 5-10 bin kişilik bir caddede tur attın. İşte seni örnek veriyorum 1000 kişi gördü. İşte 100 kişi Allah'a sığındı, tövbe etti. Şeytandan Allah'a sığındı, tövbe etti, tövbe etti, tövbe etti ve Allah onu korudu o şeytanın davetini, o şeytanın üzerinde hakim kıldığı o çıplaklığa etini pazarlayan, ne yaptığını bilmez halde insanların pis bakışlarını kendi üzerine çekmeyi alım güzel marifet zanneden sapmış cehenneme, insanın cehennem tellalı bu yani, cehenneme çağırıyor, bir almış adeta duyduk duymadık demeyin, haydi cehenneme benimle beraber gelen yok mu diye bağırıyor. Atlayan atlıyor. Allah'ın gerçekten üzerinde gözcü olduğunu, hakim olduğunu, her şeyi kuşattığını bilmeyen gafiller, cahiller, imanı kıt olanlar, Kur'an'la, Allah'ın emirleriyle, ibadetle kendi nefsini terbiye etmeyenler, ben kralım, ağayım, paşayım, şöyleyim, böyleyim, istediğini desin, atlar peşine gider. Çünkü bu iman meselesi, ilim meselesi, hikmet meselesi, delil meselesi, Allah'tan korkma, onu her şeyi gördüğünü iman gerçek anlamda idrak etme meselesi. Şimdi atladı, 900 kişi ne yaptı? Kurra o canlandırmayı gerçekleştirdi. İnsan zihni nedir? İnsanı zaten, insanı bugün imtihanın temelli olmasının temelinde insan düşünebilen bir canlı olması, bunun düşüncelerin şeyi neresidir? Fabrikası hayal kurmaktır ve bu da gerçek anlamda bir gerçeklikten çok az dışında bir farkı yoktur. Yani bu dünyanın biz yaşıyoruz mesela ve bu dünyanın her yaşadığımız her şeyin ancak bir hayal deposunda biriktiğini varsaydığımızda aslında hayalle gerçek arasında nihayet bittiğinde hiçbir fark zaten yoktur. Bittiği andan itibaren, ama esnasında kısmı bir fark var esnada. O da bitiyor. O da yine hayale düşmüş oluyor yine. Yani sen resmen bilerek isteyerek 900 tane insanı o kurduğu hayal hangi şekilde, hangi artık pislikte, hangi ahlaksızlıkta, hangi karaktersizlikte ne kurdularsa hepsinde onların her biri kendi günahı kendinedir. Senin her birine işlediğin günah sanadır. Her biriyle işlediğin günah sanadır. Bunun şeyini, vebalini hayal edebiliyor musun? Hayal işte bu burada kullan, işte bu hayal gücünü burada kullan. Allah bir tane gözünü haramdan sakın demiş. Haramdan gözünü sakın demiş. Bu çirkindir. Bu zinaya Ya yaklaşmayın. Nedir? Zinaya yanaşmayın. Düşünmeyin dahi. Gördüğünüz yerde, hatırladığınız yerde. Yani illa görmenize gerek yok. Şeytan olmadık yerde hatırlatır. İşi ne? Allah imtihan ediyor zaten sizi. Sen onun peşine mi düştün yoksa Allah'a mı sığındın? Namazın üzerinde özellikle bakın, namazın bir parçasıdır o vesveseler. Sen Allah'a mı sığınacaksın? Gerçekten yöneliş, namaz yöneliştir. Sen o yönelişini gerçekten yapıyor musun yoksa bir fısıltı geldi, vesvese geldi, onun peşine takılıyor musun? Bunu inşallah ki çok iyi düşünelim, çok iyi idrak edelim. Rabbimizin üzerimizde gözcü hakim olduğunu asla ve katta unutmayalım ki şeytan bizi daha beter sapkınlıklara, delaletlere sürüklemesin. İşte Kur'an öyle bir nimettir ki gerçek anlamda insan bu dünyada az bir zevki şey zanneder, kazanç zanneder ama kat kat zararını arttırma sebebidir. Allah bizim kalbimizde geçen nasıl bilir? Allah bizim karakterimizi. Baştaki soruyu Allah'ın izniyle şimdi tamamlayalım. Yavaş yavaş kapatacak, bitireceğiz. Allah kalbimizdekini nasıl bilir? Bir, Allah zaten her şeyi kuşatmış, yaratmış ve her şeyin üzerinde de gözcü. Geleceği, gaybı, insanın neyi karşı nasıl hareket edeceğini yaptıkları üzerinden, karakteri üzerinden, Allah kendisinden korkma derecesi üzerinden, imanı üzerinden, yani ihlası üzerinden daha bak kalbine giren şey, kalbinde daha sen bilmiyorsun. Daha kalbindeki arzuyu, isteği sen bilmiyorsun. Allah onu senin halinin, o karakterin neye nasıl tavır aldığın, nasıl davrandığın, nasıl yol aldığın üzerinden biliyor. Zaten Allah gaybı, herkes, her yeri, herkesin halini kuşattığı gibi gaybı da çok iyi. Subhanallah kuşatmış. Gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Biz gerçek anlamda Kur'an'la, nur, Rabbimizin bu nuruyla kendimizi daima nefsimizi olgunlaştırmadığımızda, terbiye etmediğimizde o karanlık dünya az bir menfaat bizim şeyimize döner. Yani biz onu arzu ederiz, bunu gerçek kazanç zannederiz, kendi aldanırız, yuvarlanırız ama bu oysa zararımızı arttırma sebebidir. Şimdi şununla toplayalım. Yani bu istekler var değil mi bizde? Bu isteklerin olması, zorluğun içinde kolaylıklar var ya, hem de iki tane. Sen Allah olan imanını, yönelişini ve Allah'ın o vaat ettiği helal ve en güzeli ve tükenmez olanını Allah sana inşallah ki ulaştıracak.
Bu kesin zaten. Yani Allah canlarını ve mallarını iman edenleri kesin bir şekilde cennet vaat ettiklerini verme karşısında satın almıştır. Ne güzel ticaret, Allah'la yaptığınız bu ticarete sevinin. Sözünü Allah'tan daha çok yerine getiren birisi var mı? Elbette yok. Yani senin şimdi bir şeyler zaten rüya. Allah gerçek anlamda sen korunmayı istediğinde sakın zannetmeyin ki işte şey olacağım, patlayacağım, öleceğim, gideceğim, şey olacağım. Hayır. <laughs> Sen kendini onlara kapattığında onlar zaten senin aklına gelmiyor. İki, sen Allah yani salat ikame edin Allah der. Mesela hakkı ve sabrı tavsiye eden, birbirine iman eden, salih işler yapanlar, kurtuluşa erenler, onun haricindekiler zamana, içinde olduğumuz zamana andolsun ki hüsrana uğrayacaklar. Bu sen Allah'ın emirlerini kendinde başlayıp yeryüzünde hakim kılma, işte salat budur. Allah'ın izniyle sen bunu yaptığında zaten gerçek ne mutlu o kişilere ki zevkini, mutluluğunu, tatminini Rabbin yasasında bulanlara. Onlar asla üzüntüye kapılmazlar, asla solmayan, bitmeyen, tükenmeyen kazanç ancak onlaradır. Ve dünyalık zevkler, yani sen peşine düştün, o kendi kendine örnek veriyorum ya da herhangi bir pis davete, şeytanın pis o müstehcen şeylere. Bir, sen o kalbini kararttın, imanını bozdun, Allah'ın men ettiği yola yuvarlandın, kendine zulümün üzerine zulüm yükledin. İki, sen onları yapmakla isteğin bitmedi, daha beter arttı. Ama sen Allah'ın bütün kalbinle Allah'a yönelip o yasalarından zevkini aldığında, mutluluğunu bulduğunda, kalp ancak Allah'ı anmakla, onunla bütün olduğunda gerçek huzuru, kalıcı huzuru bulur. Sen zaten onlar aklına dahi gelmez. Onlar aklına geldiğinde hemen kaçarsın. Şeytan vesvese verdiğinde bu senin dereceni arttırma, günahlarını Rabbin izniyle örtme sebebi olur. Bunu inşallah ki çok bu hayatın gerçeği, hayatın bir parçası. Bunları Allah'ın izniyle Rabbimize sığınarak bir kendi nefsimizi eğitelim.